Merhaba, benim adım Ceylin. Bugün çok mutsuzum. Denizimizde plastik ve metal çöpler var. Bir şeyler yapıp bu duruma bir çözüm bulmalıyım.
Çocuklar, Ceylin'in problemini çözmek için ne yapabiliriz? Evet Ela.
Çöpleri toplayan bir gemi yapabiliriz öğretmenim.
Öğrencilerimizle çevre kirliliği hakkında ve tasarlayacağımız gemi hakkında araştırmalar yapıyoruz. Yapacağımız gemilerin tasarımlarını çiziyoruz.
Meslek dalı olarak çevre mühendisliği seçtim. Bu geminin tasarlamasının amacı çevremizdeki canlıların ölmesi ve zarar görmesi.
Ve böylece denizler ve denizdeki balıklar mutlu olacak. Meslek dalı olarak tasarımcılığı seçtim. Lim, limanda yaptığımız araştırmaya göre bu gemiyi tasarlamaya karar verdim. Tasarımcı arkadaşımla tasarladım.
Bu tekneyi yaptığımızda denizdeki hayvanların daha iyi yaşayacağını düşünüyoruz.
Ma- makine mühendisi olarak e, ölçtüm, biçtim ve motoru buraya yerleştirmeye karar verdim.
Ben de ölçtüm, biçtim, makaronları buraya koy yerleştirmeye karar verdim. Ben de beyni takacağım. Sonra e, bilgisayar e, mühendisleri gelip e, gemiyi kodlayacak.
Geminin pili bittiği zaman gemi rüzgar gülü böyle yapınca şah dolacak. Bir de güneş enerjisiyle güneş gelince pilimiz dolacak.
Biz de dünya haritasına göre makaraları ve gemiyi kodlayarak hareket ettireceğiz.
Aracımızın yapılmış hali. Bu tarafıyla metal atıkları, bu tarafıyla plastik atıkları toplayacağız. Bu ara- aracımızın güneş paneli. Bu güneş paneli sayesinde pile enerji götüreceğiz. Bu rüzgar gülümüz. Bunda da rüzgar sayesinde pile enerji göndereceğiz. Bu pusulamız. Pusulamız sayesinde gemimizin nereye gittiğini görebileceğiz. Bu bizim motorumuz, gemimizin motoru. Gemi, gemimizi bu motor götürecek. Ge- bu gemi say- bu da beynimiz. Beyin, beyni kodladığımızda gemi istediği yere gidip çöpleri toplayabilecek. Gemimizi buradan çalıştıracağız. Bu aracımızı salıyoruz. Bizim topladığı atıklar.
Artık denizlerimiz tertemiz. Çok mutluyum.
STEM deyince aklına ne geliyor?
Yeni bir ürün çıkarabilmek.
Çalışması.
Fen, matematik, teknoloji, mühendislik.
Hayattaki problemleri çözmek.
Dersi günlük yaşama entegre edebilmek.